Yeah. Ball in my court, high step is a layup. My life like a movie, just keep moving, it's a trailer. Chefing in my kitchen, got me trying to get my cake up. I thank God for all this coming to me, not straight up. Ball in my court.
En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun efendim. Görmüş olduğunuz bir karavandayım ama biraz sonra karavandan çıkacağım. Nereye gideceğim? Red Marine'e gidiyorum. Çünkü yine bir yeni serüven bizi bekliyor. Yeni bir <laughs> serüven bizi bekliyor. Bakın çantamı hazırladım. Burada da özel bir kutu var. Bu kutunun içinde ne olduğunu ilerleyen bölümlerde <laughs> göreceksiniz. Belki de bu bölümde de görebilirsiniz. Teslimat. Teslimata gidiyoruz. <laughs> Evet. Bizim Gökhan'ın Bodrum'da yelkenlisi var. Yelkenliyi İstanbul'a getireceğiz. Yeni bir macera bizi bekliyor. Anlayacağınız. Bakalım <laughs> başımıza daha neler gelecek. Geçen sefer bir sürü şey geldi biliyorsunuz başımıza. Tekne yandı. Kayış koptu. Hatırlayalım mı? Bir hatırlayıp gelelim. Saat 3'ü 20 geçiyor. Ve teknede olaylar var. Ne var teknede?
Şimdi teknenin egzoz bölümünden
Bir ışık tersi siz verin. Evet.
ufak bir çaplı bir yangınımız çıktı. Yapacak bir şey yok şimdi, başımıza geldi. Ne yapalım? Nasıl yapacağız?
Ha, itfaiyeyi çağıracağız, motoru sökeceğiz. <laughs>
<laughs> Yok, burayı parçalasınlar ya. Şu yanı yanı bordodan çıkalım.
Ne olmuş beyefendi?
Ya kayış gevşedi. Kayışı gerdik. Şimdi tamam gibi duruyor. Çalıştıracağız biraz.
Ama dikkat edin hortumlara hortumlara, Allah korusun.
Hortumlar işte orada olmayaydı iyiydi. Ah!
Ama bir tarafınızda bir şey olacak.
İşte orada da olmayaydı iyiydi. Onu kastetmiştim.
Beyefendi <laughs> hatırlayıp <laughs> geldik.
İşte oradan değiyor.
Evet efendim. Abi sen onu bırak da şeymiş. Bu getirdiğimiz tekne biliyorsunuz 10 mil gidiyordu. Bu yelkenli kaç mil gidiyormuş biliyor musun? 7 mil. Abi biz bir ayda geliriz İstanbul'a bu gidişte. Hadi. Şu valizim de orada. Şimdi karavanın son kontrolünü yapıyorum. Şeyde görüşürüz. Gökhanların orada. Arrivederci. Teslimat paketi önemli. Burada. Bunu teslim edeceğiz. Kimseye söylemeyin.
Evet, Taner abi şimdi geliyor. Evet, yine bir yerlere gidecek herhalde. Taner abim nereye gideceksin bu sefer?
Oğlum Taner abi değil, kaptanım hoş geldin diyeceksin bana. Söyle bakayım.
Bir daha, bir daha söyle abi.
Kaptanım hoş geldin diyeceksin.
Oo kaptanım hoş geldiniz.
<laughs>
Süvarim, süvarim, kaptan ne demek?
Takip edin beni. Bugün yine böyle kötü bir havada yine deniz yolculuğuna çıkıyoruz.
Hemen takip ediyorum. Vallahi rüzgardan brandalar hepsini şey yapıyor.
Oğlum yavaş, öyle sert dönüşler yapmayacaksın. Ben sana dön dedim mi sağa sola?
Vallahi hayatımda ilk defa tutuyorum abi.
Kamerayı verdik, sana dön dedim mi? <laughs> Ben sana dön dedim mi öyle? Böyle dönüş mü olur anasını satayım?
Abi bu kadar kamera ilk defa ben öyle bir şey tuttum hayatımda.
Yavaş, yumuşak hareketler.
Yumuşak, tamam.
Takip edin. Yumuşak hareketler.
Tamam, seninkine o zaman hassas davranacağız.
Yumuşak. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Faik Bey hazır mıyız?
Oo, hoş geldiniz.
Faik Bey hazır mıyız?
Hazırız, hazırız, hazırız Taner Bey.
Abi bomba mı o?
Faik Bey.
Bu ne baba?
Bomba mı o?
Bu ne var?
Faik Bey.
Ne
<laughs>
O ne abi?
var bunun? Para mı var bunun içinde?
İnşallah herkesi çekebiliyorsun.
Evet.
Hani görebiliyorsun değil mi? Görüntü gitti mi ne yapıyordun?
Evet, evet. Görüntü gitti mi? Dokunuyorum ekranına.
Bravo.
Beyefendi şimdi biliyorsunuz.
Ne var bu çantanın içinde beyefendi?
Ben de bomba gibi ne o?
Gökhan Bey'le Bodrum'a gidiyoruz yelkenli almaya.
Yolunuz açık olsun.
Hadi <laughs> beyefendi niye güldünüz?
<laughs>
Size güldüm ben.
<laughs> Hayır getiremez miyiz yelkenliyi ondan mı?
Getirebilirsiniz, getirebilirsiniz. Dünyanın en süper ikilisi.
Değil mi? Getirebiliriz diyor.
Sizin getirmişlikleriniz var zaten.
Yalnız var Faik Bey sizin şey 10 mil gidiyordu.
Denenmişsiniz yani.
Bu yelken <laughs> 7 mil gidiyormuş.
Evet. Bir gün.
<laughs>
Bir günde her rötarlı gelirsiniz. Bir şey olmaz.
Bir de servisimiz var tabii.
Bir günde öyle falan bakayım, siz bazı salı çıkarsanız haftaya salı falan buradasınız.
Ama beyefendi dura dura geleceğiz artık. Şey değil yani.
İşte bir hafta.
Dura dura geleceğiz.
Bir hafta abi.
Bunda da servisimiz var. <laughs>
Abi ne bomba mı bu?
Ne var onda?
Bu ne biliyor musunuz? Bir element bu.
Ne? Element.
Element. Bir gramı 27 milyon dolar.
Evet.
Ne diyorsun?
Beyefendi.
Vay be, sağlam tutun çantayı.
<laughs> Beyefendi. Bir gramı 27 milyon dolar.
Dolar.
Oo.
Sizce bu element nedir? Bilin.
Titanyum mu?
Hayır beyefendi. Titanyum ucuz abi.
Civa.
Bor mu?
27 milyon. Bu arada değil beyefendi.
Onlar öyle bir şey yok.
Baş harfi K beyefendi.
Kerem.
K mi?
K. Baş harfi K.
Vay.
Baş harfi K beyefendi.
Baş harfi K.
K.
K olmaz mı K?
Baş harfi K. Kim? K de olur, K de olur beyefendi.
K dediği zaman direkt ben o zaman karı.
İkinci harfi A. K. Bir K değil. <laughs> Ay Allah yarabbim. Bak Faik Bey düşünüyor şu anda.
Düşünüyorum şu an.
K.
K. Kal. Devam edin, kal.
Kal. Neymiş bu ya?
Ama ben bütün şeyleri söylüyorum, kelimeleri.
Bir kelime daha söyle yeter.
Kali.
Aldık.
Bak kaldı böyle.
Yeter dedi kaldı. Kali.
Kalilendi.
Kali.
Kali.
Daha ne yapayım size yani?
Bir kelime daha istiyoruz.
F. Kali.
Kalif.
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 Hala yok ya.
Ama beyefendi yani şey bitti yani.
Bir tane daha söyle.
Onu iste bunu iste.
Bir harf daha söyle, bir harf.
Kaybettik abi.
Bir harf daha söyle.
Ama hangi dilde bu?
Kazanamadık.
Türkçe mi İngilizce?
Kalifor.
Niye?
Kaliforniya.
<laughs>
Kaliforniya mı?
Kaliforniya.
Yaklaştınız.
Sen ne söyledin az önce?
Kaliforniya.
Kaliforniyum 252 ismi.
Sen mi uydurdun?
Hayır.
Yalancının.
<laughs> Vallahi bakın.
Açsam hayvan olur mu?
Aç, açma. Oğlum radyasyon çıkar, manyak mısın?
Oh.
Aç, yaz abi oraya.
Açma, açma.
Bir saniye.
Yaz abi yaz.
Oğlum açma. Yaz oraya.
Patlar abi.
Kaliforniyum.
Yaz.
Kaliforniyum 252 yaz bakayım ne çıkacak. Ha, okuman yazman varsa oku hadi bakalım.
Yaz.
Yaz abi. Bizde boş şeyler olmaz beyefendi.
Saygılar efendim.
Sağ olun.
Zaten bunu söyledikten sonra size bundan sonra...
İnşallah güzel bir şey. Kaç gram var beyefendi içinde?
1 gram beyefendi.
1 gram mı var?
27 milyon dolar.
Tamam da belki 10 gram falan vardır.
Yok beyefendi o gram.
270 milyon dolar.
Var bak yazamıyor da bak şimdi bak.
Oho beyefendi yazana kadar yani
Çıkacak abi, çıkacak, çıkacak.
Böyle patlayacak ya.
dünyanın sonu gelecek.
Çabuk yazman lazım.
252. Yazdın mı?
Görsellere bak ya.
Cahil değil mi?
Üstüne bas.
Neyin üstüne?
İngilizcesi yok. Hiçbir şey. Cahil cahil.
Cahil abi. Ha bir de söylüyorum.
Yani bir de tek tek kodlasaydın bari.
Kaliforniyum diyorum. <laughs> Bak ikisi de bak. Dilenci de bulamıyor bak.
Hatta iki tane birden bir kelimeyi yazalım.
Bir de kırtasiyeci ha, bir de kırtasiyeci.
Kırtasiye.
Ne dilenci bu, ne kırtasiyecisi?
Konuşmaya gelince de biz öyleyiz böyle.
Abi ben sana demedim mi her yerde söyleme, kırtasiye dükkanımızda var.
Bulamadın değil mi hala? Kaliforniyum, Nium.
Niye?
252 1 gram kaç paramış?
27 milyon dolar.
Tamam, bir görebilir miyiz uzaktan o elementi?
Neymiş abi ya? Ya Taner abi bu bilgilere nereden sahip oluyorsun ya?
Radyasyon yayıyormuş.
Yok, elementi görmek istiyorum.
Al elementi görün. Element işte.
Altına benziyor.
Bu mu?
Az önce bu çıktı abi işte.
He.
Az önce çıktı yok dedin. Sarı yazmıştım.
Ama oku diyorum ben sana. Sen görsellere girmişsin.
Ha.
Tamam, şunun bir de canlısını görelim.
Ha anladım.
Göremeyiz, açamayız. Radyasyon dağılır burada şu anda. Burada kimse
Ama
Şimdi bunu
kalmaz
buna benziyor.
ne yapacaksın?
İstanbul'da.
Şuraya koy.
Denizde o şeyi Ege'nin o açıklarında bırakacaksın çantayı.
Baba
Başka bir tekne gelip Kaliforniyum'u alacak mı?
bunu teslimat yapacağız. Kaliforniya. Paramızı alacağız. 27 milyon. Herkes payını alacak. Ama kimseye söylemeyeceksiniz.
Şimdi buradaki herkes ne kadar pay alacak?
Söylemeyiz.
Sen hiç bok alamayacaksın.
Onu o belirleyecek, o
Ya Allah.
<laughs> Beyefendi tekneden tekneye teslimat.
yapacak. Kimse uyanmasın.
Gece saat 2'de.
Tamam.
Karanlıkta.
Nerede?
Radarlara yakalanmamamız lazım.
Nerede?
O yerini o biliyor.
Oğlum yerinde söylersek burada artık yani sahil güvenlik alsın bizi, onu mu istiyorsun?
Uydudan konum açacaklar, olmaz. Uydudan bir Yunan adasının arkasında bir yerde.
Bize anlatır mısınız ne yapacağımızı şimdi? Ne yapıyoruz onu bir açıklayın.
Şimdi İstanbul'dan yola çıkacağız.
Ha. Evet.
İyi ikili ya.
Çıktıktan sonra Bodrum Milas Havalimanı'na geçeceğiz.
Muhteşem ikili.
Evet.
Bodrum Milas Havalimanı'ndan Bodrum Milta Marina, Merkez Marina'ya geçeceğiz.
Tam iyi bulmuşlar. Bunlarla bir şey yaparlar. Televizyon programı, belgesel programı.
Orada bir tane Gökşen isimli yelkenlimiz var. Oradan yelkenliyle yola çıkıp artık Allah ne verdiyse artık bir günde mi geliriz, bir ayda mı geliriz İstanbul.
Ha, direkt İstanbul'a. Ama dura dura.
Direkt İstanbul değil, dura dura.
Akşamları duracağız.
Duracağız. O bu seferki hızlı değil.
İçeceğiz.
Ay, ama beyefendi akşamda koylarda durup çekim yapacağız orada.
Evet.
Tabii, tabii.
Yani.
Ver bana, ben çekeyim, ikiniz konuşun.
Niye beyefendi?
İkiniz birbirinize konuşun da röportaj yapın.
Ay, siz de çıkıyorsunuz beyefendi. Ay,
Ben sizi çekeyim.
Beyefendi yerinize oturun.
oturun beyefendi, siz rahatsız olmayın beyefendi.
Sakin olun beyefendi.
Beyefendi rahatsız olmayın siz. Oturun.
Ben sizi çekeyim, ikiniz birbirinize bakarak konuşun.
Beyefendi o çeker.
Oturun beyefendi.
Hem konuşur hem çeker beyefendi.
Yani açıkçası
<laughs>
İkisini bir arada yapabiliyor.
Türkiye'nin uç noktalarından ve dışarıdan görme fırsatına tabii dahil olacağız.
Ha. Evet.
Böyle göreceğiz dışarıdan Türkiye'yi. Böyle görerek kaya kısımlarından kara kısımlarını görerek geleceğiz.
Saat kaçtı uçağımız?
14 4'ü 20 geç olması lazım.
Peki o zaman görüşmek üzere.
İyi günler.
16:20.
Beyefendi. Tekrar telefon çalıyor beyefendi.
İyi günler.
Kim arıyor?
Önemli değil, banka.
Sağ. Sağ. <laughs>
Buradan Tüfekçi Mehmet'e gönderme yapıyorum.
Oo, çatışma var.
Güzel bir dua okuyacağım arkadaşlara. Hızlı gitsinler, hızlı gelsinler diye. Sülo.
Arkadan ne su mu dökeceksin?
Arkadan da su vereceğim.
Hadi okuyun duayı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah, bismillah
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Anahtarı düşürdü daha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Sen o arkamızdan sür. Hadi.
Allah kaza bela vermeden gitmeyi nasip etsin.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu.
Oğlum hadi gelmiyor musun sen? Bak kaldı bu. Hadi onlar dua okuyor. Onların
Ateşliyoruz, ateşliyoruz.
Gel kameraya, gel kameraya aşık. Sevdalı.
Güle güle gidin, güle güle gelin.
Ne güzel de gidiyorlar be. İnşallah gidişiniz olur da gelişiniz de çabuk olur.
I don't want no problems today. Please don't come try to stand my way.
Dilenci para kazanacağım diye neler yaptı bak. <laughs> Beyefendi ne oldu? Biz yolcuya mı gel?
Abi Ataköy Marina'da taşımacılık yapıyorum ben.
Yolcu etmiyorlar.
Her türlü itinalı her şey taşınır.
O yalnız şeye dikkat et. Ne de onun ismi?
150 idi de.
He?
Kalifornia
O İranyum'a dikkat et de şeylere. Hadi şimdi buradan ilk önce deniz otobüsüne bineceğiz. Ha ulan deniz otobüsü gidiyor.
Dur, bekle.
Ulan erken gidiyor. Vallahi kaçırdık. Deniz otobüsüne bineceğiz. Oradan trenle devam edeceğiz. Hangi havalimanına gidiyoruz?
Sabiha Gökçen, ben bir şoklanmak istiyorum ama.
Sen bir buza gir.
Ben bir buza gireyim bir şok.
<laughs> Tabii.
Denize gireceğiz ama değil mi?
Gir sen bir buza.
Bak. Oh.
Soğuk mu? Vay vay vay.
Oh, çok iyi, çok iyi.
Oğlum ne yapıyorsun? Şeyleri mi indiriyorsun?
I just want the vibes. Let me be D&D.
Abi benim yolum buraya kadar.
Borcumuz nedir?
Borcunuz işte artık ağanın eli tutulmaz. Gökhan Bey.
Beyefendi o zaman lütfen şu bahşişi alırsanız.
Abi öpeceğim ama sonra öpebilir miyim seni?
Güle güle şey yapın beyefendi.
Allah razı olsun.
Güle güle kullanın beyefendi. Artık ne yapmak isterseniz.
Abi sağ ol. Bakalım Gökhan Bey ne verecek?
Artık bilmiyorum.
O her zaman büyük hissediyorum ondan. Hep büyük verir.
Artık Gökhan Bey şu anda yükleme yapıyor. Geçebiliriz değil mi abi öyle? Gökhan Bey yükleme yapıyor abi. Çocuğa bahşişi ver.
Çantaların bahşişini alayım.
<laughs> Çocuk ben ya.
Ha dur, çantaları. Siz verdiniz mi?
Verdi verdi.
Ben verdim.
Kaç para verdi?
O bayağı o Türk lira verdi.
Kalkıyor mu abi?
Şu euro vermem lazım.
Hadi verin beyefendi.
Abi, abi yerim abi.
<laughs>
Allah razı olsun. Bugünkü
Beyefendi bakın şey taşıdı aldı. <laughs> Hadi.
çanta taşıyorum ben artık.
Hadi görüşürüz.
Taşıyoruz seninle.
Hadi. Hadi şeyi kaçıracağız abi. Uçağı kaçıracağız yemin ederim ya. Gökhan Bey geliyor musun?
Çok heyecanla geliyorum.
Hava yine kötü galiba.
Hiç sormayın ya. Yine başımız belada.
Bakalım bu sefer bizi ne gibi maceralar bekliyor.
Bu sefer telefon numaralarım da yok. Telefonumu da denize düşürdüm.
Aa!
Evet, balıkları çok seviyormuş telefonu. Bir tane telefonda gidiyoruz ama hiçbir şey yok. Çok üzüntülüyüm.
İniyoruz. İnişe geçtik.
Evet, Kadıköy. Kadıköy Bostancı kalmasın.
Kolay gelsin. Kim kalmasın?
Kadıköy Bostancı, Kadıköy Bostancı.
Hadi.
Kalmasın.
Buradan şimdi metroya mı?
Metroya gidiyoruz.
Hadi metroya geldik. 150 metre zaten. Fazla uzun değil.
Buradan 53 dakika havalimanı. Ben zaman tuttum.
53 dakika.
Tam Kadıköy'den Sabiha Gökçen 53 dakika.
53.
Binebilirsin, inebiliyorsan. Çok güzel çekiyorsun. Sizi tebrik ediyorum Gökhan Bey. Gökhan Bey uçak kaçtı bu arada?
Uçağımız kaçtaydı? 14'ü çeyrek geçe. 20 geç.
İnşallah kaçırmayız uçağı.
Ya kaçırırsak öbürsüne bineriz.
Var mı öbürsü? Bak Sabiha Gökçen bir dakika sonra.
Var var olur. O zaman biz koşmamız lazım.
Kaçırdık. Yetişemeyiz. 8 dakika sonraya bekleyeceğiz. Metro geldi. Gökhan oturdu, yoruldu. Baksana. Çöktü oraya. Oo, yoruldun galiba.
Daha başlıyoruz.
İki adım attın, yoruldun hemen ya. Gökhan Bey. İlk önce inenlere bekleyeceksin.
Evet. Şimdi başlıyoruz. 55 dakika.
53 dakika değil mi? Tutacağız.
53 dakika.
Bir kalksın. Oturun bir zaman tutun beyefendi. Tutun kilometre çalıştırın hemen.
Evet.
Kalkar kalkmaz.
14.01.
Hadi gidiyoruz. Görüşürüz. Havalimanında. 3 dakikada geldik. Bakın beyefendi.
İyi ki de geldik. Tam 50 dakika.
50 dakika mı?
50 dakika.
Evet. 50 dakikada geldik. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Buyurun.
Dur şunu verelim.
Söyleriz güvenliğe. Bu arada birisi çanta bırakmış. Gökhan aldı, onu güvenliğe vereceğiz. Nerede güvenlik? %100 bir bayan unutmuş onu bak. Değil mi? Biz bunu bulduk. Bıraktı, unuttu gitti kadıncağız. İstasyon amirine şimdi teslim ediyor. Gökhan teslim ediyor. Ne yaptın?
Yerinize verdim. Tamamdır. Tamam.
Tamam mı? Hadi buyurun o zaman. Teslim ettiniz yani.
Teslim ettim.
Bir şey verdiler mi? Belge melge falan.
Hiçbir şey yok.
Nerede? Havalimanı nerede? Havalimanı gel burada gel. Zaman tut bakalım kaç dakikada gideceğiz.
Tamam. Hemen.
Evet. Şimdi zaman tutuyoruz.
53.
Bakalım kaç dakikada gideceğiz. 53 mü? Hani bayağı uzun sürecek bu yol çünkü. Evet efendim sonunda geldik. Bakacağız şimdi kaç dakika oldu.
14 dakika.
Kaç?
14.
14 mü? Abi 14 dakikada geldik yürüyerek.
Daha hala yürüyoruz.
Hala ama geldik işte. Buradan vereceğiz. Bizimki hangi hava yolları?
Türk Hava Yolları.
Efendim bütün <laughs> kontrollerden geçtik. 1000 tane kontrolden geçtik. Şimdi kapıya geldik. Kapının açılmasını bekliyoruz. Uçak da piyasada zaten. Rötar yapar mı?
Yani normalde bütün Türk Hava Yolları rotar yapıyor. İnşallah bu yapmaz.
Enerjim bitti ama değil mi?
Mahvoldum ya, dağıldım ya.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Enerjimiz bitti ya. Böyle akıl kâr değil abi uçakla bir yere gitmek.
1.30'da çık.
Arabayla ha?
1.30'da çık.
Ha?
Ya orada şeyin tramvayın sesi bilmem ne falan. Bu ne ya böyle? Yürü yürü bitmiyor.
Enerjimiz bitti. <laughs> Ay, Bodrum'da gelir enerjimiz. Bir uçağa binelim de yine tekne satıyor.
Efendim Kaan. Şu an mı?
<laughs> Ay Allah.
Sabiha Gökçen.
Hadi bakalım 10 dakika gecikmeli gidiyoruz. Telefon mu çalıyor?
Yok hayır tabii ki.
10 dakika gecikme.
Serüven başlıyor. Serüven başlıyor. Fırtınalar, ondan koylar, havanın kötü havalar, yağmur, çamur bilmiyorum yani.
Ulan kötü şey derler ya, felaket habercisi. Az sonra.
Gidiyoruz.
Hadi uçağa bindik. Bindik gidiyoruz. Sattı mı tekneyi?
Tekneyi yarın saat 10'a kadar opsiyonladık. Yarın saat 10'da bakacağız.
Hadi geldik Bodrum'a.
Süper.
Welcome on board.
Her zaman bu.
Bizi mi arıyorlar?
Evet bak orada yazıyor bak şey yazıyor galiba.
Yürüyerek gideceğiz. Gökhan dedi ki saat 5.30'da ineriz diye. Saat 6'yı 6 geçiyor. Her zaman büyük sesi dinleyeceksin.
Rotar dostumuz.
Rotar koter işte. Şimdi valizleri bekleyeceğiz.
Ya
Valizlerimizi aldık indik de araba yok. Faik Bey size araba yollayacağım dedi. Ne oldu?
Faik Bey bana atmış ama bende telefon yok.
Evet. Gökhan'ın telefonu suya düştüğü için telefon yok. Dedi ki adamın numarasını bana at dedim. Şimdi bekliyoruz. Belki de geldi. Bu mu yoksa? <laughs> Ay Allah.
<laughs>
Keyfi yerinde gülüyorsun. Ha, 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 ha.
Bodrum, Bodrum, Bodrum'a geldik daha. Ne yapalım Bodrum?
Sıcak mı hava?
Çok güzel.
Kaç derece?
Bilmiyorum ama çok iyi.
Buradan herhalde develerle gideceğiz. <laughs> Bodrum yat limanına. <laughs> Ay Allah. Abi arkamda bir çocuk vardı susmadı ya. Ha? Çocuk nasıldı abi? Abi çocuk susmadı abi.
Ya durmadı ya.
Koltuğa vuruyor benim ikide bir. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah dedim ya. Efendim <laughs> arabamız geldi. Şimdi yola çıktık Bodrum. Nereye gidiyoruz Gökhan Bey?
Bodrum Merkez Marina'ya gidiyoruz. Milta Marina'ya. Şu an hedefimiz orası.
Evet hadi hedefimiz orası. Teknede görüşürüz.
Havalimanından kaçta çıktık Gökhan Bey?
Vallahi saate bakmadım.
Bakmadık abi. Bir trafikteyiz yani. Sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir trafik yok. Bak geldik şimdi marinaya gidiyoruz ama gıdım gıdım gidiyoruz abi. Gıdım gıdım. Yani bir insan kolonisi var. İçime sıkıntı bastı yemin ederim ya. Şuraya bak abi, trafiğe bak.
İstanbul'dan fark kalmamış buranın ya.
Ay İstanbul'dan daha kötü.
Daha kötü.
Daha kötü abi İstanbul'dan. Çünkü İstanbul buraya aktı.
Evet.
Hani geldiler burada işte Bodrum'da hayat var diye al sana <laughs> hayat. Böyle hayat mı olur ya? Şuraya bak. Kimseye sallıyor. Baksana motorlar, o bilmem neler. Sana var ya şey Gökhan, sıkıntı bastı içime. Yemin ederim sıkıntı bastı.
Abi bizim hemen,
Benim hemen tekne binmem lazım abi.
evet, hemen gidiyoruz, bineceğiz.
Bu insan şeyi fazlalığı beni şeyin moralimi bitirdi abi. Negatif bir enerji aldım şu anda.
Ama biz pozitife döneceğiz.
Denize açılınca karadayken pozitif şey negatif.
Tekneye adımızı attığında kendimize geleceğiz.
Ama efendim sonunda geldik. Beyefendi biz geldik. Girebilir miyiz beyefendi içeri?
Hangi tekne efendim?
Teknemiz yok beyefendi, kaçak. <laughs> Beyefendi bir tane şuradan bir isim söyleyin.
Kaçaksa abi
Angel beyefendi.
içmelerden alıyorlar abi onu.
Beyefendi Angel'a geldik, Angel. <laughs>
Angel. Hoş geldin abi.
Olur. Hadi gir tamam.
Tamam hallettik yine bak.
Hadi bak kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hadi kapı açıldı.
Bak kapı açıldı.
Kapı açıldı. Tekne yok.
Aa, olmaz mı?
Şu kalabalıktan çıktık ya, şu anda kendime geldim. İnşallah şey inşallah diyorum. İnşallah teknede içecek bir şeyler vardır.
Oo, olmaz mı?
Bakacağım şimdi var mı yok mu? Var mı yok mu? Geldik Gökşen'e, hoş geldiniz hadi. Macera teknemiz bu. Bakalım başımıza neler gelecek. <laughs> Daha binerken düşmeyelim de.
Ne ya, buraları ne yapmışlar? Buraya basamayız.
Beyefendi ulan dikkat et bak, çantayı bırak. Çantayı ilk önce sen kendin git. Çantada şeyler bak. Oğlum çantayı bırak. Ne olmuş burada ya? Abi. Bak düşeceğiz oradan. Sanki Survivor'a katılıyoruz. Bak neler neler. Vallahi ya.
Güzel bak.
Survivor'a mı katılıyoruz? <laughs> Ne yapıyoruz? Her neyse. Durun şimdi. Şu bir yerleşelim de görüşeceğiz. Fenalık bastı içime abi.
Niye böyle bir şey yaptın?
Vallahi fenalık <laughs> bastı. Hemen denize açılmamız lazım. Efendim saat 9'a çeyrek var ve biz alışveriş yaptık. Gökhan Bey de şu anda yerleştiriyor tekneyi. Tekneyi artık gündüz gözüyle dolaşırız ama tekne yelkenli açmış. Gökhan Bey ne aldınız?
Çok şey aldık.
Evet. Burası mahzen mi?
Şimdi onların burası mahzenin. Daha içi ardibe doğru gidiyor tabii ki.
Vay. Vay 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 vay. Sular mular. Bak orada da var poşet ha. Oradakini şey yapmadım.
O poşeti de rica edeyim. Onu da alayım.
Bir saniye beyefendi. Bir saniye.
Çöp poşeti
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Yelkenlimiz yıkılıyor efendim. Esasında yarın dolaştıracaktım da bakın. Burası bir kameramız. Burada Görmüş olduğunuz gibi tuvaleti, banyosu, manyosu her şey var. Fransızlar yapmış kardeşim. He? Değil mi?
He?
Fransızlar yapmış abi.
Yapmışlar abi.
Fransızlar yapmış. Bakın burası bir tane lavabosu. Orada duş var. Şuradan mahzenden geçin yerin altından. <laughs> Burası bir tane daha kamera. Pervaneyi açmış Gökhan Bey. Pervane şu anda şey yapıyor. Vay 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 vay. Buzdolabı böyle. Yelkenlerin buzdolabı böyle. Diyeceksiniz ki nerede? Dur şunu bir kapatalım ilk önce. Beyefendi tutar mısınız? Sıkışmasın. Bir daha kapatın beyefendi. Bakın. Şimdi geldiniz buraya. Değil mi? Diyeceksiniz o ne makarna?
Makarna.
Denizcilerin vazgeçilmezi.
Vazgeçilmezi makarna.
Şimdi diyeceksiniz ki kardeşim bunun buzdolabı nerede? Kimse bilmez bunun burada olduğunu esasında. Bakın. Hop açtım. Burası buzdolabı. Baksana.
Mahzenin de burada olduğunu kimse bilmez yalnız.
Mahzeni ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben buzdolabını biliyordum ama mahzeni ilk defa gördüm burada. Ha, motor burada.
Aa, mahzen.
Bunu biliyorum. Motor burada.
Mahzen.
Şaraplarımız.
Mahzen.
Onu yalnız şeye koy. Buzdolabına soğut.
Soğutmaya alalım.
Soğutmaya onları beyefendi.
Tamam, şuraya soğutmaya alayım.
Bu arada İstanbul'dan arkadaşlarım var. Yelkenci onlar da. Türkiye şampiyonları. İkisi de. Cenk'le Kaan. Hatta Kaan'ın soyadı da Güngör. Cenk Yörük var. Babası var Ahmet Yörük. O da rallici. Şimdi burada balıkçıdılarmış. Bizi bekliyorlar. Belki onlara bir sürpriz yapabiliriz. Şimdi alışveriş yaparken Carrefour'da <laughs> gördü Kaan beni. Abi illa gel dedi. Belki gidebiliriz. Daha çünkü yemek yemedik. Bak sabahtan beri daha hiçbir şey yemedik abi. Değil mi?
Beni böyle çalıştırıyor, böyle olur mu ya?
Oğlum çalışacaksın.
Dizlerimin üstünde çalışıyorum ya.
Ben kaptanım. Ben Kaptan Kirk. Tuvalet kağıdı niye aldın? <laughs> Bu kadar yok.
Tuvalet kağıdı, peçete, her şey mevcut abi, onlar çok lazım.
Bunlar önceden varmış zaten.
Yok, onları ben aldım.
Ha öyle mi?
Önceden değil, önceden hiçbir şeyimiz yok.
Hadi görüşeceğiz. <laughs> Efendim tekneden çıktık. Şimdi arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz. Bekliyorlar çocuklar, ayıp olmasın değil mi?
Evet.
Gökhan Bey.
Gidiyoruz.
Gökhan Bey gidiyoruz. Bekliyorlar orada. Red Dragon'un yanı dedi. Nerede Red Dragon?
Red Dragon nerede?
İleride. Hadi.
Kırmızı olan her şeyi çok seviyorum.
Ha Red diye. Red Marine.
Tabii tabii tabii.
Değil mi? Reklamını yaptın mı Red Marine?
<laughs> Red Marine gururlusundan.
Biliyorsun Gökhan sen daha dünyada yokken benim hayatım burada geçiyordu.
Ama Red Dragon nasıl biliyorum? Bak burada diyorum.
Bak ben ne diyorum bu ne diyor abi.
Aman bokuma.
Daha dünyada yoktu. Benim hayatım burada geçiyordu abi. Bodrum'da. Ah ah. Burasının yolun şeyi olsa da dili olsa da konuşsa. Vay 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 vay. Karşıya geçiyor. Araba çarpmadan. <laughs> Beyefendi niye çekme yani beyefendi?
Arkadaş kurtulamayacak mıyız ya?
<laughs> Oğlum siz zaten şeysiniz, biz gidiyoruz, geliriz sonra.
Nereye gidiyorsun?
Hayır hayır abi, siz rahat rahat yiyin.
Eklettireceğim ya.
Rahat rahat yiyin. Cenk Bey. Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Merhaba hanımefendi. Ben bir kamerayla. Lütfen oturun Ahmet Bey.
Taner Bey kendine geldi.
Bizim yaşattığımız adrenalin. Macera. Öyle oturayım böyle bir köşede bilmem ne yok abi. Biz sürekli action beyefendi. Çok kötü bir havaya denk geldik. Bayağı şey yapıyor yani, yıpratıyor.
Vem, vem, carnaval chegou. Vem, vem, carnaval chegou. Vem, vem, carnaval chegou. Vem, vem, carnaval chegou. Chegou na massa, chegou, chegou na praça, chegou. Chegou na massa, chegou, chegou na praça, chegou.